Saat Kulesi ile simgeleşmiş tarihi, denizi, yöresel lezzetleri ve fuarları ile ünlü Ege kenti İzmir'deyiz. dokuz üniversitenin bulunduğu şehir yüksek teknoloji enstitülerinin ülkemizdeki tek örneğine de ev sahipliği yapıyor. Öğrenci İşleri'nin bu bölümünde teknolojik alanda üst düzey bir eğitim verme amacıyla kurulan İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ndeyiz. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü bin dokuz yüz doksan iki yılında kuruldu. Şimdi eğitim yolculuğuna üç fakülte, bir enstitü, altı yüz elliden fazla akademisyenle devam ediyor. Aktif olarak faaliyette olan fakülteler fen, mühendislik ve mimarlık fakülteleri. Üniversitede ayrıca lisansüstü eğitim enstitüsü de bulunuyor. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü staj imkanlarıyla öğrencilere okul dönemi sonrası iş bağlantısı da sağlıyor.
Eğitim dili yüzde yüz İngilizce olan ve Türkiye'nin tek teknoloji enstitüsü olan bir üniversitedesiniz şu anda. Türkiye'de ilk defa açtığımız fotonik, ışık bilimi ve mühendisliği, malzeme bilimi ve mühendisliği, interdisipliner bir alan. Yine biyomühendislik, işte içinden geçtiğimiz pandemi dönemini görüyorsunuz. Çok güçlü bir çevre mühendisliği bölümünü kurguladık. Nanoteknoloji, biyoteknoloji, temiz enerji ve mimarlık ve tasarım ekseninde beş temel alanda araştırma ve eğitim faaliyetlerimiz devam ediyor. Türkiye'de UNESCO'dan Mükemmeliyet Merkezi unvanını almış tek devlet üniversitesi. Toplam bilimsel ürünü olan makalelerinin yüzde kırk beşini uluslararası işbirlikleriyle gerçekleştiren bir üniversite. Öğrencilerimizin İ T E'den aldıkları diplomaların Avrupa Birliği'nin tüm ülkelerinde ve dünyanın tüm ülkelerinde karşılığı olduğunu söylemem lazım. Erasmus Plus dediğimiz anlaşma kapsamında her geçen sene bir öncekinden daha fazla sayıda öğrencimizi belli dönemlerde Avrupa Birliği'nin farklı ülkelerine ve üniversitelerine eğitim amaçlı gönderiyoruz. Ve bizden mezun öğrencilerimiz bir defa ana dili gibi İngilizce biliyorlar. İ T kampüsünde bizim yetmiş tane öğrenci topluluğumuz var. Futbolun herhangi bir alanında ya da edebiyat, şiir ya da halk dansları, dünya dansları, tiyatro veya sinema, yelken, kayak, dalgıçlık, yüzme, voleybol, basketbol. Yani öğrencilerimiz istedikleri her alanda kendilerini geliştirebiliyorlar. Kampüs alanımızın içerisinde Türkiye'nin en başarılı teknoparklarından bir tanesi var. Üniversitemiz öğrencilerinin gelişimine inanılmaz bir katkıları var. Gönüllü veya zorunlu stajlar, hatta bazen part-time iş bularak çalışma fırsatı elde ediyorlar. Öğrencilerimizin önemli bir kısmı daha mezun olmadan, diplomalarını ellerine almadan iş bulabilen ve istihdamını yaratan öğrencilerimiz oluyor.
İ T kampüsü içerisinde bir özel yurdumuz, bir kız yurdumuz ve bir erkek yurdumuz var. Bunun dışında şu an inşa süresi devam eden yedi yüz elli kişilik bir yurdumuz daha var. İzmir'de, İzmir'in farklı semtlerinden buraya gelen servisler, belediye otobüsleri ya da e, halk otobüsleri var. Kampüs alanı içerisinde yani söylemeye gerek bile yok aslında. Her türlü sportif faaliyetler, outdoor sporlar. Yani beş dakika içerisinde deniz kenarındasınız ve yüzebiliyorsunuz. İ T kampüsü Türkiye'de kitesurf'ün en iyi yapıldığı iki merkezden bir tanesi. Eğitimi, bilimi, teknolojisiyle biz Türkiye'nin seksen bir vilayetinden ve hatta dünyanın her ülkesinden öğrencilerimizi İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'ne bekliyoruz.
dört buçuk milyona yakın kişinin yaşadığı İzmir, öğrenciler için ideal bir şehir. Binlerce öğrencinin eğitim gördüğü kentte barınma imkanları oldukça geniş. K Y K yurtları ve özel yurtlarda kalabilen öğrenciler evleri veya apartları da tercih edebiliyor. İzmir Yüksek Teknoloji Enstitüsü'nde okuyan öğrenciler Urla'da da bu seçenekleri bulabiliyor. Şehir içi ulaşımda birçok alternatif var. Otobüs, vapur, tramvay ve metro gibi ulaşım araçlarının kullanıldığı kentte Urla'ya otobüsle gidilebiliyor. Alsancak, Bornova, Kordonboyu ve Küçük Park öğrenciler arasında en popüler yerlerden. İzmir'de dolu dolu bir öğrencilik hayatı geçireceğinize şüphe yok. Çünkü kent hem sosyalleşme hem de turizm açısından oldukça zengin. Çeşme, Foça, Dikili gibi gözde turizm rotaları da burada. Size birkaç önerimiz var. Her noktası kültür kokan şehirdeki boş zamanlarınızda tarihi asansör, Efes Antik Kenti, Şirince Köyü, Selçuk Kalesi gibi yerleri ziyaret edebilirsiniz. Özellikle kumrusu ve boyozuyla nam salmış kentte lezzet çeşitliliği de çok zengin. Ege'nin incisi İzmir'in kendine özgü tanımlamaları var. Üstelik İzmirliler bu tanımlamalara sıkı sıkıya bağlılar. Çiğdem, Aspalya, Gevrek, Bango gibi. Ne olduklarına gelince isterseniz İzmir'de geçireceğiniz öğrencilik yıllarınızda bunları kendiniz keşfedin. Böylesi daha ilgi çekici olacaktır.